İbn Kesir kafirdir. Ehveni şer şirk üzerine Allah'a küfür hakkın yok. Şirk şirklerden bir hakimiyet.
Halkı dolandırma. Belam da sensin, harici de sensin, fasık da sensin.
Tefsir alimi İbn Kesir ne diyordu?
Sanki İbn Kesir'in ne dediğini önemser gibi bir de İbn Kesir'den naklediyor. Oysa İbn Kesir zaten tefsirinde bakın ne diyor. İbn Kesir, Abdullah İbni Abbas'ın da içinde bulunduğu bazı sahabelerden nakleder ki o bu ayet konusunda şöyle demiştir. Kim Allah'ın indirdiklerini inkar ederse kafir olur. Kim de kabul edip hükmetmezse zalim ve fasık olur. İbn Cerir Taberi bu rivayeti nakletmiştir. Sonra da bu ayetten ehli kitabın veya kitapta indirilen hükmü inkar edenlerin kastedildiği görüşünü tercih etmiştir. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hüküm açık ve net. Dahi Ebu Haris'in naklettiği alimin kitabından size naklediyoruz. Gördüğünüz gibi Ebu Haris adeta her videosunda kendini ifşa ediyor. Bu videoyu yapmamızın amacı tabii ki de Ebu Haris'in en son yüklediği ve adeta çarpıtmada rekor kırdığı videoya reddiyedir.
Bir insan, bir kul teşri hakkına sahip değildir. Dolayısıyla akıllı olun. Başkalarının dünyası için kendi ahiretinizi yakan insanlardan olmayın.
Ebu Cehil kılıklı bu harici müfteri sanki İsmail Ağa cemaati ve Hüseyin Avni Hoca teşri hakkını Allah'tan başkasına verilmesinin meşru olduğunu söylüyormuş da şimdi bu görüşünden dönmüş veya bu görüşünü gizli gizli ses kayıtlarına vermiş gibi lanse ediyor. Ey harici köpeği, utanmıyor musun? Aklını başına al. Bu iftiralardan ve haricilikten vazgeç. Aksi takdirde cehenneme odun olarak kalacaksın ey Ebu Haris. Üstelik Ebu Haris'in paylaştığı bu videodan muhatabını anlamaktan bile ne kadar aciz bir beyin özürlü olduğunu gayet açık bir şekilde anlıyoruz. Biz zaten bunları Ebu Haris'e binlerce defa izah ettik. Bizim akidemiz ve itikadımız budur dedik. Fakat Ebu Haris bunları anlamadığını şu an ifşa etmiş bulundu. Neden? Biz yıllarca zaten binlerce kez buna bu şekilde ifade ettik. Ama adam anlamadı, anlamak istemedi ve tekfir yolunu seçti. Neden? Harici olduğu için.
Bir tanesi 100 tane ayet ilave etseler, şirk ve küfür unsuru bulunduran bir anayasaya 100 tane ayet ilave etseler, öteki küfür unsuru bulunduran anayasadan daha iyi olmaz o. Akıllı olalım, imanlarımızı muhafaza etmeye çalışalım.
Çok güzel bir soru sordun Ebu Haris. Bunu Hüseyin Avni Hoca deyince niye harici olmuyor da siz deyince harici oluyorsunuz? İşte böyle adam akıllı sorarsan adam akıllı da cevabını alır. Öncelikle ne diyorsun? Hüseyin Avni Hoca'nın dediği şeyin aynısını biz de diyoruz diyorsun. İşte Hüseyin Avni Hoca ile senin arandaki farkı söylüyorum Ebu Haris. Sen seninle aynı kelamı konuşan birini, aynı akidede olduğunu kendin söylediğin birini bile tekfir edecek kadar haricisin. Oysa Hüseyin Avni Hoca senin gibi haricileri bile tekfir etmeyecek kadar ehli sünnettir.
İslami bir menfaati gözeterek, onu da küfür kabul ederek.
Yani istihlal şartı getiriyorsunuz burada aslında.
Aklınca ilmi tabirlerle konuşmak isteyen Ebu Haris, istihlalin manasını veyahut da istihlal şartı getiriyorsunuz diye bir cümlenin manasını güzel araştırmasını ona tavsiye ediyorum. Şimdi Hüseyin Avni Hoca'nın yasamayı kastetmesi ile yürütmeyi kastetmesini ayıramayan Ebu Haris doğal olarak efektlerle avamın ve bu konularda pek derin bilgisi olmayan Müslüman kardeşlerimizin aklını bulandırma peşinde. Hüseyin Avni Hoca'nın küfür olduğunu kabul ederek demesini adeta efektlerle süsleyerek sanki Hüseyin Avni Hoca çok büyük bir yanlış söz söylemiş gibi lanse ediyor. Halbuki Hüseyin Avni Hoca'nın demek istediği küfrün küfür olduğunu kabul edip helal olduğunu varsaymadan, onun küfür olduğunu kabul edip helal olduğunu varsaymadan, yani sistemin meşru bir sistem olduğunu varsaymadan oy verirse kafir olmaz diyor. Nitekim alimlerimiz de başta zikrettiğimiz gibi İbn Kesir de dahil bunun böyle olduğu zaman küfrü gerektirmediğini açıkça beyan etmişler. Fakat Ebu Haris bu beyandan da haberi olmadığı için doğal olarak bunu abes karşılıyor.
Ve şirk bulunduran anayasalardan iyisi kötüsü olmaz, ehveni olmaz. Yani biz belli şartlarda bazı dengeler icabı küfrün küfür olduğunu kabul ede ede, küfrün küfür olduğunu kabul ede ede, yani bu işi belli zararları yok etmek için üzerlerine bir gülle sallamak manasında yapılacağına, yapılmasının caiz olduğuna inanıyorum.
Ebu Haris hem İbn Kesir'den naklediyor hem İbn Kesir'in büyük bir alim olduğundan söz ediyor. Fakat Hüseyin Avni Hoca adeta İbn Kesir'in yazdıklarını nakledince Hüseyin Avni Hoca'yı tenkit ediyor. Arkadaşlar, bu tür haricilerden çok uzak durmanız gerekli. Bunlardan özellikle adeta kaçmanız gereklidir. Bunlar adamı sarıya beyaz dedirtir, kırmızıya siyah dedirtir. Çok dikkatli olalım arkadaşlar.
Ve şirk bulunduran anayasalardan iyisi kötüsü olmaz, ehveni olmaz.
Hüseyin Avni Hoca'nın burada ehveni olmaz dediği şey aslında sistemdir, anayasalardır, kanunlardır. İleride baktığınız zaman ise amellerde ve icralarda ehven olur diyor. Yani icra demek yönetim demek. Yani yönetmede ehven olur. Zaten bizim söylediğimiz şey, her zaman söylediğimiz şey yönetimdeki ehvenliktir.
Amellerde ehven olan olur, icralarda ehven olan olur. Ama teşride, yani kanunlarda, yasalarda ve anayasalarda iyi kötü olmaz.
Ehven-i şer'e getirilen meseleler de hep haram üzerinedir. Alimler haram üzerine konuşmuşlardır. Şirk üzerine değil. Yani iki tane şirk var. İki tane şirkten birini seçeyim diye bir hakkın yok.
Ebu Cehil'in son olarak bu cahilliğini dışa vurmasından sonra pek bir şey konuşmayı da artık lüzumlu görmüyorum. Size iki hadis-i şerif naklediyorum ve Ebu Haris'in şu konuşmalarının ne kadar ahmakça ve cahilce olduğunun kararını size bırakıyorum. Bırakın sahabe-i kiramın böyle bir maslahatı, dünya malı maslahatına bile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cevaz vermesini işte bu hadislerde görüyoruz.